Çocuğunun annesi arkadaşı ile kaçtı. Muhammed Ay, dini nikahlı eşi Adile'nin kendisini aldattığını iddia ediyor.
Kapıyı vurdum. Kapı açılmadı. Ee, bir daha vurduğumda evin iç kapısı açıldı. Dış kapı deliğinden bana bakıldı.
İhaneti gözleriyle gördü.
Evimin e, giriş kat olduğu için kapıdan bir adamın kapıyı vurup çıktığını duyunca koştum ama otuz saniye farklı adamı kaçırdım. Ama adamı arkadan kim olduğunu tanıdım, gördüm.
Bir buçuk yaşındaki oğlunu da alıp gitti.
Ben çocuğuma kavuşmak istiyorum. Çocuğumu alıp gitti.
Muhammed, minik oğlu Eren'e kavuşabilecek mi? Birazdan.
Evet Muhammed, ben söze şöyle başlayacağım kardeşim, kusura bakma. Hani bir atasözü vardır, eden bulur diye. Sen biraz ettiğini bulmuşsun değil mi? Kızma bana ama bak bunu söylediğim için öyle ama maalesef. Çünkü şu anda on yedi on sekiz yaşında iki tane kızı var. Onları, karısını, nikahlı karısını bırakıyor ve Ağustos ayında tanıştığı iki bin yirminin kızla Eylül ayında kaçıyor, Fatsa'da bir ev kuruyor. Peki niye burada diyecek olursanız da efendim, yirmi dokuz Ocak Cumartesi günü e, Muhammed Bey şeyle e, inşaat işlerinde çalışıyorsun.
Evet.
Eve bir geliyor, arka kapıdan kaçan bir adam. Adam balkon kapısından,
Balkon, balkon kapısı yani. Giriş kat olduğu için
balkondan. Adam arkadaşı. İçeri giriyor, dini nikah kıydığı genç kadın uygunsuz vaziyette. Bir buçuk yaşındaki çocuğu içeride uyuyor. Şimdi oraya gelene kadar bir anlatalım. Muhammed, iki tane güzel gül gibi kızın var. Karın var. Ne oldu kardeşim? Nasıl oldu bu işler?
vallahi ben de anlayamadım yani nasıl olduğunu.
Gidelim. iki bin yirmi Ağustos'a gidelim.
Geldiler ya şimdi Ağustos ayında e, biz fındık işçisi getiriyoruz. Geldiler. Hiç tanımıyorum. Neyse sabah uyandım.
Kaç kişi geldiler?
on altı on yedi kişi falan.
Bu e, yani e, altı anne baba falan da mı var?
Bunlar altı kişiler. Ay, anne, baba, işte erkek kardeşleri, iki tane kız kardeşi, kendisi. Ee, bunlar başkasının eliyle geliyor zaten. Bunlar hani elçileri var.
Hı.
Bunu da ben bir yıl önce, bir sene önce fındıkta olmadığım için annem falan tanıyorlar bu adamı. O, o adamı arıyorlar. O adamlar da onları getiriyorlar.
Aracı dediğimiz kişi.
He, aracı var.
Hı.
Geliyor. E ben de o sene köydeyim. Fındık toplayacağız. İşte sabah kalktık, işçiler geldi. Geç yattık, bunları bekliyoruz. Ben sabah neyse uyandım bir iki saat uykuyla geldiler. Yerleştirdik. Birkaç gün geçti. Kurban Bayramı.
iki bin yirmi Kurban Bayramı.
Evet, Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'nda ya dediler bizi gezmeye götürün. Tanımıyor. Ya işçiler.
İşçiler diyor bunu.
Neyse aldık, çarşıya çıktık, gezdik.
Geri geldik. Daha sonra o gün benimle resim çekindi. Hep beraber çekiniyoruz.
Peki o, o ana kadar sen bu kızın farkında mısın?
Değilim.
Sen de herhangi bir...
Değilim, değilim, değilim.
Ya, yok hiç.
Hiç, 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 hiç.
Hı.
Alakam dahi yok.
Hı.
Yani görmedim bile.
Farkında bile değilsin.
Farkında değilim. Ve orada hani şöyle söyleyeyim, beş altı tane daha kız var. Farkında değilim. Yani o...
Bir de sen onu çalışanların olarak görüyorsun ya.
Aynen, aynen, aynen öyle, öyle, öyle yani.
Evlisin, çoluğun çocuğun var. Evet.
Sonra Kurban Bayramı geçtikten sonra bir numaramı aldı benim. Beni, biz, benim onun telefonundan çekindik resmi. Benim telefonu attı. Hani telefon numarasını istedi, resimleri sana atayım diye.
Hı.
Akşamleyin bana bir mesaj. İşte ben senden hoşlandım. Sonra tabii ben, ya bu dalga geçiyor, saçmalıyor bu. Ha, inanmıyorum hani dalga geçiyor diye. Dedim sen benimle dalga mı geçiyorsun? O akşam kapattık. Diğer gün, diğer gün, diğer gün derken tabii
O seni sürekli mesaj mı atıyor sana?
mesaj atıyor, konuşuyoruz. Her gün de beraberiz zaten. E, aynı evde kalıyoruz. Artı bu benim çocuklarım eşimle aynı sofrada yemek yiyor. Yani ben bunu tutup ta, ta, ya evin ön, bu işçilerin yattığı yer var.
Bu on altı kişi de sizin evde mi kalıyor? Ha, ya ama yemekler beraber yeniyor.
İşçilerin yattığı yerde yeniyor ama yani bu e, yan yanayız.
Evet.
Evin üstünde kalıyorlar.
Seni biliyor, evli olduğunu, çocukların olduğunu
Her şeyi biliyor. Her şeyi biliyor. Yani ben buna işte ben bekarım.
görüyor.
Benim çocuklarım yok. İşte sen gelme. Yani ben, ya da bunlar yok, ben seni kaçıracağım falan demiyorum. Tabi bu iş uzuyor. Uzadı. Eylül ayı oldu. Tabi bizim de akıl kanımıza girildi.
Sen de hoşlanmaya başladın.
İster ister, e, ister istemez tabi. E, Eylül'ün on dokuzu olması lazım. dokuzu veya onu. Ben gittim şeye, e, Ceylanpınar'a gittim. Tabi bu ısrar ediyor yani kaçacağız. Kaçtık. Geldik biz bir yuva kurduk.
Yuvan orada senin, yuva kurmadın.
Ya evet. Orada orada hayır o orada onun bununla ilgili.
Aslında yuva yıkıldı.
Yuvayı yıktın sen.
Ha, o o or, oradan vazgeçtik. O an.
Peki Muhammed, o arada karın var ya senin, kaç yıllık karın?
Hı? Ay on dokuz yıllık aşık.
on dokuz yıllık. Sen karına, çocuklarına, ailene hiçbir şey söylemedin. Bir anda ortadan kayboldunuz mu?
Yok bir anda değil. Ben zaten hani böyle evde ufak tefek tartışmalarım oluyordu benim.
Duyuldu mu bu?
Ben bir daha evleneceğim falan diyordum. Hani şaka mahiyetinde olsun hani böyle şey yapıyordum, ne diyordum.
Aa.
Ya bu iş ciddi bindi.
Peki etraftan insanlar anlamaya başladı, konuşmaya başladılar mı bunu?
Yok onu belli etmiyorum.
Şüphe, şüphe uyandırma.
Şüpheye düşmüyorum. Çünkü şüpheye düştüğümüz zaman Urfa'dan gelmiş aşiret.
Hı.
Ya ikimizi de yaşatmazlar. Hadi ben kurtuldum dedim, onu yaşatmazlar.
Sen karını, çocuğunu, her şeyini bıraktın.
Onları bıraktı. Ben yirmi kilometre uzağa geldik biz.
Gece yarısı mı kaçtınız? Nasıl buluştunuz karı?
Yok gündüz aldım ben onu. Saat iki buçuk gibi falan.
Gündüz nasıl?
Arabayla gittim.
Onlar çalışıyorlar. Bir yer.
Yo, onlar gittiler eve. Yani bizimle işleri bitti. Biz bunları ödemelerini yaptık.
Bitti. Ha.
Biz bunları Ceylanpınar'a gönderdik.
Onlar Urfa'ya döndü.
Döndüler. Ben araba kiraladım. Kendi arabam vardı, satmıştım o zaman. Araba kiraladım. Kiralık arabayla gittim.
Urfa'ya.
Urfa'ya gittim.
Ordu'dan kalktın Urfa'ya gittin.
Aynen.
Evet.
Kaç aldım. İşte kaçtık. Biz birkaç gün Fatsa'da işte günlük kiralık evlerde kaldık. Yani geçemiyoruz. Bunun ailesi falan geldi bize. Neyse onlar gittiler. Aradılar falan. Mevzu orada kapandı zaten. He. Ben beş altı ay sonra çocuklarımla görüşmeye başladım.
E karın çocukların seni aramıyor mu o arada?
Ta, arıyorlar, biz arıyoruz. Ya zaten beni e, şöyle söyleyeyim. Ben arasam da yüzüme kapatıyorlar. Biz bir sene sonra bu hamile kalınca ya şimdi çocuğun suçu yok dedi benim büyük hanım.
Haklılar.
Çocuğun yani sen siz bunu yaptınız, çocuğun suçu yok. Neyse biz görüşüyoruz. Ben gidiyor, gidip geliyorum ara sıra.
Çocuklarını görüyorsun.
Çocuklarımı görüyorum. Tabii oraya da gidiyorum.
Eşini görüyorsun. Hala da nikahlılar bu arada.
Görüyorum, gidiyorum. Aynen.
Hala, evet.
Gidip geliyorum. İşte orada aramız daha iyi düzeldi. E, hamile kaldı, çocuk oldu. Çocuk olduktan sonra biraz daha hani oturduk, düzeni kurduk. Onu daha ben şimdi gidip gelmeye başladım.
Eski eşin, yani halen eşin olan Fadime Hanım'a.
E, ben gidiyorum, beraber gidiyoruz. Benim eski eşimin evinin yanına beş kilo, yok, bir kilometre falan uzakta amcamın oğlunun da evi var. Bunu oraya götürüyorum, ben oraya geçiyorum.
İki kadın hiç bir araya gelmiyor.
Getirmedim.
Ama çocuklar bir araya geliyor.
Çocuklar geliyor yani çocuk.
Kardeş.
Siz ikili hayat yaşıyorsunuz bu durumda yani.
Aynen. Yok orada kalmıyorum ama yani ben oraya çocuklarım için gidiyorum. Şimdi benim burada annem babam var. Gidiyorum yani. Ben, benim köyüm orası.
Ama Fadime Hanım'la aynı çatı altında değilsiniz.
Değilim. Değilim.
Ama bu arada Fadime Hanım da bu gerçeği kabullendi. Peki bu kadın demiyor mu bana nikah yap?
Yok kabullenmesi şu hala
Fadime Hanım demiyor mu ki madem öyle boşanalım?
demiyor işte yani. Bu bir kere birkaç sefer ben dedim boşanalım. Ben seni beklemiyorum. Ben çocuklarım için bekliyorum. Boşamam seni dedi. Ta, bir şey diyemiyorsun. Bir şey deme şansın yok. Mevzu oradan çocuk oldu, büyüdü. İşte ya büyüdü derken bir buçuk yaşına geldi.
Bir buçuk yaşına geldi.
Tabii bu bir buçuk yaşına gelmeden önce ben çocuğu da götürüyorum.
Hı.
Çocuğu birkaç sefer bunlar şeyde gördüler. E, görüntülü arıyorum ben. Benim büyük eşim, yani ilk eşim çocuğu istiyor ara sıra. Ben giderken yanına işte çocuğu da getir falan. Götürüyorum, çocuğu seviyorlar, oynuyorlar. Benim kızlarım yanıma geliyor.
Onların kardeşi.
He, yani geliyorlar, oturuyor. Ya düzenimiz vardı.
Sen buna düzen mi diyorsun Muhammed?
Yani.
Hayır, o, o anlamda değil. Ee, yani nasıl diyeyim, ben rahatlamıştım biraz.
O tabii ki rahatlarsın. Senin bir elin yağda bir elin balda.
Yok bir elim yağda balda değil. Ben o tarafa gitmiyorum ama.
Şöyle, tamam ona gitmiyorsun ama kadın seni affetmiş gibi görünüyor.
Yok affetmedi.
Yani vicdanen rahatsın.
Çocuk var diye bana bir şey demiyor.
Ha, vicdanen bir kere orada rahat. E çocukların da sana cephe almamış. Vicdanen rahatsın. Burada da aşık olduğunu zannettiğin, ki aşıktın herhalde. İlk defa mı aşık oldun sen? Karına aşık olarak evlendin mi?
Vallahi anlatamam.
Bu kadar değildi. Ya o zamanki
Peki görücü usulü müydü karınla evliliğin?
görücü usulü de değildi. Yani ya bunun gibi değildi yani böyle görüşüp konuştuğumuz değildi yani bu kadar değildi.
Gene severek. Bir de yirmi, yirmi bir yaşında filanmışsın evlendiğinde herhalde karınla.
Evet.
Sen bu kadına aşık mı oldun?
Buna mı?
Evet.
Evet.
Ee, sonra geliyoruz efendim iki Ocak, yirmi dokuz Ocak Cumartesi gününe kadar her şey onlar için normal, bizim için normal değil bu durum. Yani orada nikahlı bir kadın var. Ee, çalışmaya gelen ailenin kızıyla kaçılıyor. Fatsa'da ikinci bir ev açılıyor. Nikahsız bir beraberlikten bir çocuk dünyaya geliyor. E, nikahlı karısı da hadi çocuk var onun ne günahı var diyor. Gene vicdanlı kadın demek ki. Ee, çocuklarla da görüşülüyor. Her şey onlara göre, yani daha doğrusu Muhammed'e göre normal olması gerektiği gibi. Bize göre değil, yine söylüyorum.
Hayır normal değil. Değil de öyle yani.
Öyle gelişti olaylar ama yirmi dokuz Ocak Cumartesi günü eve her zamankinden erken geliyorsun Muhammed.
Aynen.
Bir şüpheyle mi geldin yoksa rahatsızlandın mı, işten niye?
Yok. Ben organa, organize sanayide endüstriyel beton döküyoruz biz.
Hı.
Ya o fabrikanın içinde. Benim de işim orada bir saatlik falan işim vardı. Beton geç gelince soğuk hava. Benim işim saat üç, iki buçuk, üç gibi bitti.
Biliyor muydu onu <coughs> o saatte biteceğini?
Yok.
Normalde kaçta gelirsin eve?
Yerine göre yani erken geldiğimde oluyor da altı, yedi, bazen bugün gidiyorum öbür sabah geliyorum hani.
O gün kaçta geldin?
O gün saat dört gibi falan yani dört buçuk gibi falan geldim.
Saat on altı.
Kuaföre gittim.
Virgül koy, virgül koy çünkü o gün hayatının değiştiği gün olacak. Evet, üzerinden sadece dört gün geçmiş ama bu dört günde neler değişmiş neler efendim. Ee, başta da söyledim. Bakalım siz izleyince ne karara ver, vereceksiniz? Eden bulur mu diyeceksiniz, ne diyeceksiniz bilmiyorum ama. Efendim Mus- e, Muhammed Ay'ın on sekiz on dokuz yıllık evliliği, iki evladı, bir eşi varken iki bin yirmi Ağustos ayında çalışmak için Ağrı'dan gelen, Urfa'dan gelen bir ailenin kızı iddiasına göre o Muhammed'in kafasını karıştırdı.
Urfa'da.
Bir süre sonra onun da kafası karıştı, açık söylemek gerekirse. Ee, ve birlikte kaçtılar. Bir ay, bir ay sonra birlikte kaçtılar. Fatsa'da yeni bir yaşam kurdular. Bu arada eski, yani daha henüz boşanmadı ama eşiyle ve çocuklarıyla da arasını düzeltti. Ortakta bir çocukları oldu, bir buçuk yaşında, Hakkı Eren isminde. Onlara göre, dediğim gibi altında vurgulamak istiyorum. Yani Muhammed'e göre aslında tabii ki normal olmayan ama kendi içinde bir tutarlılık taşıyan bir yere evrildi diyor. Ee, karısı boşanmayı kabul etmedi. Değil mi Muhammed?
Evet.
Öbür kadın beni Bana nikah yap diye sana herhalde biraz baskı yaptı değil mi?
Yok, çok da yapmadı.
Yapmadı. Böyle bir yaşam sürüyorlardı. Ee, çocuklarını görmeye de gittiği oluyordu e, Çamaş'a. Ama eski eşiyle artık sanki bir akraba ilişkisi gibi bir ilişki içerisine girmişlerdi. Ve yirmi dokuz Ocak Cumartesi gününe gelmiştik en son. Normalde saat on sekiz on dokuz civarı eve gelen Muhammed o gün saat on altı gibi biraz erken sayılabilecek bir saatte evine geldi. O andan sonrasını senden dinleyelim Muhammed.
Sokağa girdim. Ev karşıma çıkıyor zaten. Ha. Perdeler kapalı. Evde yok dedim.
Gündüz gözü.
Gündüz dört gibi.
Hı.
Yani ben çıkmadan önce zaten eve gelmeden önce biraz erken düştüm. Kuaföre gittim. Gelirken çocuğa süt aldım. Eve geçtim. Perdeler kapalı. Kapıya vardım. Kapıyı vurdum. Salonla mutfak bir, kapı açıldı. Kapı şeyine gel, e, oraya adım attığını duydum. Arkada bir kapı sesi duydum ama döndüm. Dönüşümle arkada gidişini gördüm. Yani bir otuz saniye falan. Yani bir otuz saniye. Yani o kapıyı açtığımda direkt kapıya vurduğumda dönsem zaten şeyde yakalıyorum. Kapıda yakalıyorum.
Balkondan mı gitti?
Evet, balkon.
Giri, çünkü şey tek kat.
Yani balkon kapısını koymuşlar. Balkon yok ama. Giriş katı olduğu için.
Ha.
Pencere yanında kapı var. Balkon kapısı var ama balkon yok. Direkt iniyorsun evden.
Anladım. Toprağa iniyorsun.
Şu kadar. Toplu yer iniyorsun oraya. Oradan gidişini gördüm. Ben bunu zaten tanıdığım adam. Sonra içeri girdim.
Ne fena değil mi?
İçeri girdiğimde yeni duş alınmış, süslenilmiş, kahve içilmiş. Hani bir evin perdeleri kapalı, o kriz geçiriyorsun da. Ne işi var diye soruyor.
Çocuk nerede?
Çocuk yatak odasında uyuyor. Ben zaten direkt çocuğa baktım. Gittim çocuğa baktım, çocuk yatak odasında uyuyor. Yani geri geldim. Sen de bu ne işi var burada? Kimin dedi? Bu adamın ne işi var burada? Tabii söylemiyor. Dedim şu üzerin başını git.
Dedin.
Vurdu, vurdum mu e, ister istemez tokat attık.
Evet. Attın mı tokat?
Attım. Tokat attım, söylemiyor.
Kolunu sen mi kestin?
Hayır.
Doğruyu söyle.
Hayır. Daha sonra biz burada arbede yaşadık.
Karınla.
Yo, e, evet.
O adamın peşinden koştun mu?
Adamın peşinden koşmadım. Ben onu yakalayayım dedim. Ya adam zaten gitti. Koşsam da yakalam yakalayamam. Montunu iliklediğini gördüm yani. Montunu çektiğini gördüm. Kolunu çektiğini gördüm ama o oradaki psikoloji başka. Ben geri döndüm tabii. Biz atıştık, tartıştık. Daha sonra ben baskı yapınca işte yirmi dakika önce geldi dedi bana.
Daha sonra bu adamın burada ne işi var? Biz seninle daha önce kavga ettik, bana akıl vermeye geldi dedi. Dedim sen buraya kahve içmeye yani benim evimde, benim evimin altında benim aldıklarımı ben yokken adamına sen burada yapıyorsun öyle mi? Ateşli. Ben bunu dedim çık git, üzerine giy çık git. Tuttum dışarı atacaktım yani. Kolundan tuttum atacaktım. Bu tabii kalktı. Bıçağı alıp elini kesince biz bu sefer hastane işine düştük.
Kendi mi kesti diyorsun?
Tabii. Yani ben elinden alırken kesildi zaten. Yani çocuk, çocuk ben o bu şöyle yo, oldu.
Sen kesmiş olmayasın. Doğruyu söyle artık. Çünkü bu konuda senden şikayetçi de olmuş bu kadın.
O raporlar incelenirse kendisinin kesip kesemeyeceği anlaşılır zaten o şekilde.
Şimdi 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 şöyle bir şöyle bir durum.
Evet.
Şöyle bir durum. Şimdi bıçağı aldı bu. Ben atacağım ya dışarı. Çocuğu vermiyorum. Çocuğu istiyor zaten. Çocuğu ver gideyim diyor bana. Ben çocuğu vermiyorum. Bıçağı bu aldı. Ben bunun elinden bıçağı almaya gittim zaten. Bıçağı aldı. Burada boğuşuyoruz. Ben bıçağı çektiğim zaman zaten aldım elinden. Vuracak kendine vuracak. Neyse eli kanadı. Ben bunu eşarbıyla elini sardım. Taksiyi aradım. Taksinin parasını eline verdim. O ara şey geldi. Benim am amcamın yok be çocuk uyuyor.
Sen gitmedin hastaneye. Çocuğun yanındasın.
Çocuk yani yeni uyandı. Yataktan uyandı. Amcamın oğlunun kızı şeye geldi. E, bunun kız kardeşi aramış. Telefonuna ulaşamamış. Dedi Adile abla, ablan seni arıyor. Sana ulaşamamış. Kapıyı uçaldı bak tam böyle takside kapıda. Taksi geldi gelmez kız da geldi. Neyse kızla bunlar gittiler. Bunu ben tekrar aradım. Bu eve adım atma diye. Bu oradan senden şikayetçi olmayacağım diyor bana.
Ama çünkü sen kestin elini.
Yok ben alırken kesildi. Yani ben tutup bir yani ben onu yapsam zaten elini kesmem.
Sen çekerken yani.
Hangi eli kesildi, sağ sol?
Hatırlamıyorum. Yani bıçağı alırken ben o şeyde hatırlamıyorum. Yani burada tokat vurdum zaten. Alamıyorum. Bıçağı tek elimle aldım, tokadı vurdum. Çektiğim zaman elini, eli kesildi. Elinde çok bir şey yok. Yani kesik derken elini doğramadık. Ondan sonra bunu hastaneye gönderdim. Ben o şikayetçi olmuş. Neyse polisler geldi. Ben aldı. Çocuğuna verdiler. Ben nezarete gittim. Sabah mahkemeye çıktım. Olayı anlattım. Mahkemeden çıktık. İşte senden şikayetini geri almış dediler bana. Gelmiş karakoldan sabah şikayetini geri almış pazar günü.
Hmm.
Oradan ben gidiyorum demiş işte. Arabaya yetişeceğim. Piyasada yok. Çocuğu aldı gitti.
Çocuğu da aldı gitti. Yani
Ya benim zaten bunun peşine düşme gibi bir derdim yok.
bu adamla görüştün mü? Şimdi bu adam senin tanıdığın birisi.
Adamı ben zaten adam gittikten sonra orayı orayı geçtim.
Aynı yerde mi çalışıyorsunuz bu adamla?
Yok. Şimdi o adam şoför.
Ne iş yapıyor bu adam?
Şimdi adamın aynı yerde
Kamyon şoförü mü?
Evet.
karşılaştığımız zaman yerler oluyor. Şimdi şöyle bir şey var. Durum bizim gidip geldiğimiz adam. Çay içtiğimiz, yemek yediğimiz adam beraber. Tabii ailece gittiğimiz.
Ailece de gör. Gerçekten mi?
Ailece gittiğimiz adam. Kızım da diye adam. Ben adamı aradığımda, ben adamı aradım. Eşini de aradım. İşte diyor bana. Dedim ne iştesi, benim evden çıktı bu adam. Tabii ister istemez ağzından küfürle de çıkıyor.
Tabii.
Daha sonra sen bunu aradım. Neredesin sen dedim. Ben eve gidiyorum dedi. Ben dedim az önce lan benim burada çıkıp gittin. Sen dedim kızım diyordun dedim. Sen hem kızım diyorsun hem bu işleri mi yapıyorsun?
Yazında Kur'an okuyan adamsın.
Kaç yaşında bu adam?
Tam olarak bilmiyorum ama kırkın üzerinde. Ben dedim sana yok. Ben de dedim seninle ben dedim hiç dedim sen yokken geldim mi? Senin çoluğun çocuğun içine ben girdim mi?
Nasıl? Yani bu adam bu sorulara nasıl cevap veriyor?
Vermiyor. Ben yoktum gelmedim diyor. Küfür ediyorum bana, küfrüme küfür de vermiyor.
Peki bu adamla siz ailece, yani senin bu beraber yaşadığın kadın Adile, onunla beraber ailece
Aynen. Hanımıyla, o adamın hanımıyla nasıl diyeyim biliyor musun ben sana yani daha ileri.
abla kardeş. Peki e, bu geliş gidişler, bu evde kaç ne kadar zamandır oturuyorsunuz?
Burada aşağı yukarı sekiz dokuz aydır. Ama daha önce de onların evinin yan yanaydık.
Bunlarla
Ama o, o zaman öyle bir şey yoktu. Bu olay burada iki aylık ya da bir aylık ya da bir haftalık yani.
nereden biliyorsun?
O, o öyle yani öyle. O zamana kadar telefonu yoktu.
Nereden biliyorsun?
Yani bir ay önce telefonu vardı, telefonun ekranı kırıktı. Telefonu yaptırdı, iki gün sonra bir daha kırdı. Ama o kırık ekranla sonradan görüştüler. İlk etapta telefonu yok.
Yani bu, bu, bu aileyle en az bir yıldır tanışıyorsunuz.
Telefonu beraber kullanıyorduk. Tabii.
Bir yıldır da bir önceki evde de yakın oturuyordunuz, burada da yakın oturuyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Ailece de görüşüyorsunuz ve sen yirmi dokuz Ocak günü bu adamı senin işte balkon camı diyelim, balkon yok ama cam var.
Aynen.
Oradan atlayıp giderken görüyorsun ama belki de bir yıldır sen bu arada şeye geçiyorsun, Çamaş'a gidiyorsun çocuklarını görmeye. Gece kalır mıydın mesela?
Yok. Yani o zaman gündüz gidip geldiğinde telefon bende oluyordu.
Günlük gider gelirdin.
Yani şöyle e,
Telefona gerek yok ki bunun için.
Evet.
telefona gerek var.
Neden?
Telefona gerek var ve telefon olmadan gelemezsin. Benim nerede olduğumu bilemezsin.
Ya belki bilmediğiniz başka bir telefonda olabilir.
Benden haber alamazsın.
Adam alıp vermiştir. Onu bilemezsiniz ki,
Yani
Olsa yakalarım.
gizler saklar.
Çünkü habersiz geliyordum yani.
ama bir süredir, bir süredir ama bir hafta ama bir ay ama iki aydır böyle bir sen yokken bu adamın eve gelmişliğinden şüphelenebiliriz bu durumda.
Habersiz geliyorum. Evet. Aynen.
Ee, şimdi e, bu kadın yirmi dokuz Ocak'ta bu vaziyette yakalanıyor. otuz Ocak'ta da yirmi dokuz Ocak Cumartesi günü nezarette kalıyor Muhammed. Pazar günü kadın şikayetini geri alıyor. Eve geliyorsun, çocuğu da almış, çocuğun eşyalarını da almış.
Yok, hepsini almamış.
Ne almış?
Kendisi giy, üzerine giymiş, çocuğu bezini almış. Başka çocuğu giydirmiş ama ha, neyini aldığını bilmiyorum. Çok eşya yok. Yani çocuğu giydirmiş, öyle çıkıp gitmiş.
Anladım. Birkaç parça belki.
Aynen.
Ve sen bu adama gidiyorsun. Bu adam diyor ki o ben değildim.
Yo ben diyor öyle bir şey yapar mıyım kardeşim diyor ya.
Yapar mıyım diyor. Karısı diyor ki hayır o saatte o işteydi diyor.
İşteydi diyor, beş dakika sonra evde karısının yanında.
Ee, ama sen onu gözünle gördüğünü söylüyorsun.
Aynen.
Tabii ki bu herhalde seni bu dört gün içinde psikolojin düzelmemiştir diye.
Dört günden beri uyumuyorum.
Değil mi?
Yemiyorum, uyumuyorum. Yani çocuğumu istiyorum ben, onu değil. Yani benim çocuğum gelsin. Nereye giderse gitsin.
Yani almadan durmam yani.
Muhammed, ailesini aradın mı? Yanlarına gitmiş olabilir mi?
Ailesinin yanına gitme şansı yok. Yani o tarafa uğrama şansı yok. Oradan tamamen silindi yani. O da bende. Biz oraya adım atamazsın.
Ha, onlar ne dediler?
A, atamazsın. Ya ben aradığımda aradığımda dedim ki bak benim başıma böyle bir iş geldi.
Senden mi duydular mesela?
Sen adam mısın dedi bana. Amcasının oğlunu.
Niye böyle bir şey için?
Senin namusun sen dedi.
Ne münasebet?
Ben dedim benim çoluğum var çocuğum var dedim sen.
E, gitsin, yolu açık olsun, gitsin nereye gidiyorsa.
Ha, aynen.
Beladan uzak duracaksın Muhammed.
O yüzden zaten çocuk çocuğun yüzünden zaten böyle şeyler hani o an yapa, aslında yapmak istiyorsun ama çocuk olduğu için yapamıyorsun. Yani o an anlatamam. O durumun içinde olman lazım. Yani orayı görmen lazım. Çünkü kafan çalışmıyor.
E muhakkak.
E, şok tabii. Bir, bir travma
Şok, şok,
Ondan sonra
yaşıyor,
travma.
ya şimdi aradım bak dedim benim çocuğumu getirsin.
psikolojik travma yaşıyor.
Benim o evde dursun, ben durmayacağım o evde. Ama benim çocuğumun yanında duracaksa gelsin dursun orada. Benden iş olmasın, ben çocuğumu göreyim.
Emin misin sen o kadını istemediğinden?
Eminim.
Gerçekten. Yani aşkın bitti mi ona?
Bu aşk bitmesi değil ki. Yani bu ölsem ne olur ben onun uğruna? Ben yarın sabah arkamı döndüğüm zaman, gözüm hep arkada olduğu zaman ama ölsem ne olur onun için?
Artık güven en e, zor kazanılan bir şey tabii.
Tabii.
Peki hakikaten ben ettiğimi buldum diyor musun?
Ya herhalde yani ya, ya bu doğru değil bak bu benim yaptığım şeyi ben doğru olarak anlatmıyorum.
Ha?
Benim o andaki içinde bulunduğum durum da aynı böyle yani o psikoloji olarak orada yaptığımız şey onu düşünmüyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
Aslında düşünsen yapmıyor.
Yani eski eşiniz oh olsun diyor mudur sizce şimdi?
Yok. Yok. Bak her gün arar. Allah Rabbi ben ona hakkını veremem.
Ya bir de böyle bir kadını bıraktınız, böyle bir kadın için.
E, ya işte ya o ayrı işte yani diyorum orada düştüğüm boşlukla şu andaki yaşadığın olay başka bir şey.
Nikahınız da devam ediyor ya Fadime ile. Ona geri dönmeyi düşünüyor musun?
Ya dönerim yani ben dönsem ben yanından ayrılmam, her zaman yanında olurum ama biz eskisi gibi olamayız.
Eski tadınızı bulamazsınız değil mi?
Olmaz. Olmaz.
Bir kere o bozuldu yani çünkü.
Ha bak saygısızlığım var. Hayır. Asla.
Ama şöyle düşün. Yani sen dönsen bile tabii ki eski tadı bulamazsınız. Bir, iki. Şimdi diyorsun ya o kadını ben bir daha niye isteyeyim? Güven, güvenmem artık, arkamı dönemem. Aynı şey senin eşin için de geçerli.
Ya yapmadım, yapmadım mı diyor.
Sana niye güvensin artık?
Hayır ben şunu söylüyorum, sen yapmadın mı diyor.
Bir de saygısızlık yapmadım diyorsunuz da daha büyük nasıl olacak saygısızlık?
Çıkacağım benim karşıma bana diyeceksin ki ben bunu yapmadım, bu bundan dolayı oldu, bu böyleydi. Çıkaracağım telefonların konuşma kayıtları var, dokümanları var. Çıkartırlar, gelirler benim, ikna ederler beni. Tamam.
Muhammed, senin bu kadın dışında, bu Adile dışında, e, bu on dokuz yıllık evliliğinde eşine başka bir sadakatsizliğin oldu mu?
Oldu.
Oldu. Peki bir virgül koyuyorum. Devam edeceğim yarın ve bir taraftan da tabii ki elbette ki bir buçuk yaşındaki çocuğunu arayacak. Elbette ki e, aralarında resmi nikah yok ama o çocuk Muhammed'in çocuğu ve dört gün önce de e, alıp götürmüş kadın. Şimdi Duran'a geçiyorum. E, şimdi bu evlilik konusunda mağdur olan bir dönem sadece kadınlardı. Şimdi erkekler de mağdur olabiliyorlar. E, kandırılan erkekler var. E, işte onlardan biri de Duran biliyorsunuz.